Pekala, şimdi ben e, Eurofighter meselesini de konuşmak istiyorum. Yeniden çalışma yapılması konusunda e, Geçici Satış Otoritesi'nin görevlendirildiği e, duyuruldu.
Hı hı.
Savunma Bakanlığımızın da önemli bir bilgisini paylaşacağım. kırk savaş uçağının Türkiye'ye tedarik sürecinin hızlandığı bilgisi bu. Uzun zamandır beklenilen bir konu. Nasıl sonuçlanacak? Bir de Almanya'daki hükümet krizini de bunu ekleyerek değerlendirmenizi alma, değerlendirmeyi almayı rica edeceğim. Buyurunuz.
Yani şöyle, e, tabii bizim özellikle çeşitlendirme anlamında silahlı kuvvetlerimize, bu, bu minvalde de havalı, e, hava kuvvetlerimize e, tedarik için e, çalıştığımız bir takım e, farklı e, platformlar diyelim var.
Hı hı.
Eurofighter da bunlardan bir tanesi. Biliyorsunuz geçen seneki İsveç'in e, ve Finlandiya'nın üyeliği konusunda e, NATO ile ilgili yaşadığımız müzakere sürecinde bazı fikir ayrılıklarımızın olduğu, e, daha sonra e, bunları belli bir noktada çözebildiğimiz bir noktaya geldik. Ama bunun içerisinde en önemli konulardan bir tanesi NATO üyesi olan bir ülkenin, Türkiye'nin e, diğer NATO üyesi ülkelerden hiçbir kısıtlamaya tabi olmaksızın e, savunma sanayi ürünlerini alabilmesi. Biliyorsunuz bunlarla ilgili maalesef Almanya ile ve bazı Avrupa ülkeleriyle e, ve Amerika ile sorunlar yaşıyorduk. Fakat şu anda çok çok daha iyi bir noktadayız. E, tabii ki bunda kendi kabiliyetlerimizin çok farklı noktalara gelmiş olmasının da etkisi var. E, çünkü artık bizim e, birçok konuda dışarıdan alıma ihtiyacımız yok. Ama bazı konularda hazır olan e, ve bizim de gelişimimize, teknolojimize katkı sağlayabilecek e, ve kabiliyetlerimize katkı sağlayabilecek unsurlar var. Onların e, alımı konusunda çalışıyoruz. Eurofighter bunlardan bir tanesiydi. E, Almanya'nın maalesef burada evet bir zorluğu olmuştu.
Ve o hükümet krizi. Ha.
E, şu anda onu aşmış görünüyoruz. E, çalışmalar devam ediyor. Biliyorsunuz İngiltere'nin de e, yani Birleşik Krallığın e, e, bu içerisinde oldu.
Evet.
İspanya'nın içerisinde oldu. Konsorsiyumla üretilen bir e, platform, hava platformu. Orada işler hızlı gidiyor. Hükümet krizine gelince şimdi burada benim tabii dikkatli olmam gerekiyor. E, çünkü yani konumum itibariyle bir başka ülkenin e, iç işleriyle alakalı çok fazla bir şey söylemek doğru olmaz. Ama e, Almanya, Almanya ile ilgili olarak baktığımızda şöyle bir analiz yaptığımızda tabii Almanya'da üçlü bir koalisyon hükümeti e, vardı ve e, yani kolay bir süreç e, olmadığını düşünüyorum.
Eurofighter sürecine etkilerini.
E, bu benim gözlemim diyelim. Çünkü sürekli bir tabii müzakere içerisinde olmanız gereken ve böyle bu noktaya gelindi. Şimdi e, yirmi üç Şubat yanlış hatırlamıyorsam Almanya'da bir genel seçim olacak. Bizim Eurofighter'la ilgili çalışmalarımızı ve bu süreci etkileyecek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hı hı. Çünkü burada e, devlet ciddiyetinin gerektirdiği bir süreçten bahsediyoruz. Yani bunlar savunma sanayi ürünleri e, ve savunma sanayinin içerisindeki farklı platformlar. E, Burada alınan kararların e, devam edeceğini ve devamlılık neticesinde, yani hükümetteki ve devlette alınan kararların devamlılığı ilkesi çerçevesinde sürecin bu noktada ilerleyeceğini düşünüyorum. Ee, öyle olduğunu tahmin ediyorum. Ee, ve tabii şu var, bizim kendi savunma sanayimizin geldiği nokta, e, ortaklarımız, müttefiklerimiz açısından çok çok daha iyi görülmeye başlandı. Yani bu hava unsurlarımız açısından olsun, kara unsurlarımız ve deniz unsurlarımız. Ee, çok farklı kabiliyetlere sahibiz. Ve bunları hızlı bir şekilde geliştiriyoruz. Buradaki aslında en temel e, belki farkımız genç mühendis arkadaşlarımızın, o genç kardeşlerimizin e, yoğun çalışmaları içerisinde çok hızlı adımlar atabiliyor olması ve adaptasyon sürecini hızlı yapabiliyor olmaları, hemen e, yeni bir platformun, yeni bir farklı e, kabiliyetin üretimi. Çünkü biliyorsunuz NATO'nun en temel unsurlarından bir tanesi caydırıcılıktır. Caydırıcılığın ortaya konabilmesi için de işte zaten o savunma sanayindeki işbirliği temel unsurdur. Yani burada birinin ürettiği, bir ülkenin ürettiği kabiliyetin diğer ülkeler tarafından da kullanabiliyor olmasıdır. Caydırıcılığı ortaya koyan, o gücü ortaya koyan budur. Bütün bu dünyada biraz evvel konuştuğumuz sıcak temas noktalarının olduğu, savaşların olduğu yerlerde sizin kabiliyetiniz, caydırıcılığınız üst seviyede olursa aslında bu konularla ilgili sorunları da daha hızlı aşmak, belki bazen de yaşanmadan durdurabilmek imkanınız olur. İsrail hükümetinin bugün Filistin'de ve Gazze'de ortaya koymuş olduğu fütursuz tavrın belki de en önemli sebeplerinden birisi maalesef dünyadaki devletlerin ve dünyadaki birçok karar verici uluslararası yapıların İsrail hükümetine karşı yeterince tepki ortaya koymamalarından kaynaklanıyor. Onun için Uluslararası Ceza Mahkemesi kararı çok önemli. Çünkü uluslararası bir kuruluşun, uluslararası bir hukuk kuruluşunun orada yapılanlarla alakalı verdiği karar. Ama caydırıcılık işte burada farklı unsurlar açısından da devreye giriyor.
Şimdi e, önemli bir bizim hava ve savunma sanayindeki işte gelişimimize ve ne kadar hani önde olduğumuza da işaret ettiniz. Elon Musk'ın bir açıklaması vardı geçtiğimiz günde, e, dikkatinizi çekmiştir e, Sayın Kılıç. E, insansız hava teçhizatları kullanılması gerektiğinden bahsetti.
Evet.
Şimdi Türkiye'de drone teknolojilerinde ileri, ileri düzeyde bir işbirliği gelir mi?
Evet. Tabii.
Çünkü A B D'nin de ikinci adamı olduğu deniliyor dış basında Elon Musk'la. E, iyi, iyi ilişkiler de var. Ne dersiniz?
Şöyle söyleyelim, hani ticaretin, e, ekonominin temel kurallarından birisi de siz iyi bir ürün, ürün e, hayata geçirirseniz, bunu üretirseniz bunun tabii ki alıcısı, e, taliplisi çok olur. Biz bu anlamda gerçekten farklı havacı, havacılık unsurlarında ve platformlarda farklı şirketlerimizle e, ki burada e, Baykar'ın başını çektiği e, programlar var. E, TUSAŞ'ta farklı şirketler tarafından e, üretilen e, platformlar var. Ki biliyorsunuz NATO Genel Sekreteri de Türkiye ziyaretinde e, terör saldırısında e, uğrayan TUSAŞ'ı ziyaret etti.
Ziyaret ettim.
E, ve orada gördükleri karşısında da bilmiyorum görüntüleri gördünüz mü ama e, orada ciddi manada gördüklerinin de etkisinde olduğu aşikar. E, orada savunma sanayinin çeşitli e, unsurlarının bir araya geldiği, e, Savunma Sanayi Başkanlığı e, koordinasyonunda ortaya konan çalışmaları gördü. E, işbirliğine biz her zaman açığız ve işbirliği de olacaktır. Çünkü sizin ortaya koyduğunuz e, kabiliyet, yani ürün ve kabiliyet, e, sizin rakibinizi e, eğer geçiyorsa hemen dikkati çekersiniz. Belki de Almanya'nın bazı konulardaki adımlarını bu şekilde de değerlendirmek gerekebilir. Yani bizim bir takım farklı unsurlarımızın, farklı kabiliyetlerimizin üretiminde çok hızlı yol almamızdan dolayı e, bu noktada bir rekabet unsuru da doğmuş olabilir. E, buna da bir bakmak lazım. Acaba burada böyle bir durum mu mevzu bahiste diye. Çünkü e, birçok konuyu şu anda aşmış olmaktan dolayı zaten hızlandı işbirliği. Ama bu işte farklı kuvvetlerimizin işbirliği açısından. E, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işbirliğine gelince, Amerika Birleşik Devletleri'nde her zaman e, baktığınızda bir ticaret açısından e, bir işbirliği imkanı vardır.
Evet.
E, siyasi anlamdaki tabii bir takım kararlarla, kongreyle veyahut da oradaki farklı siyasi unsurların e, bazen engellemeleri oluyor. E, ama ticaret açısından baktığınızda, ortak üretim açısından baktığınızda evet bazı eksikler olduğunda olmuştur ama başarılı olduğumuz, çok hızlı ilerlediğimiz projeler de olmuştur. Bakarsınız bu da bunlardan bir tanesi olabilir.
Yani bir işbirliği olabilir.
Her zaman her türlü işbirliği olabilir.
Her zaman her türlü olabilir.
Yeter ki amacı ve hedefi doğru olsun.
Şimdi Mark Rutte'nin ziyaretine işaret ettiniz e, Sayın Kılıç.
Evet.
İlk ziyaretini işte Ankara'da bir önemli açıklamalar da yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı da görüştü, TUSAŞ'ı da ziyaret etti.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz oradan çıkan mesajları? Bir de Türkiye, Ankara, Rutte'den ve NATO'dan ne bekliyor?
Hı hı. Öncelikle bizim NATO'dan beklentimiz aslında e, bu dediğim gibi e, İsveç ve e, Finlandiya'nın üyelik sürecinde yaşadığımız o süreçte ben onun bir bölümünü e, milletvekili olarak, Dışişleri Komisyonu Başkanı olarak yaşadım. Diğer son yılında buradaki yeni görevimdeki e, konumumda yaşadım. Bizim aslında NATO'dan beklediğimiz şey çok net. Yani Cumhurbaşkanımızın her zaman söylediği, biz sizin ortağınızız, biz sizin müttefikiniziz. Ve Müttefiklik anlaşması gereği yapılması gereken ne varsa biz bunun bize yapılmasını, biz de bu yükümlülüklerimizin karşılığını vermeyi taahhüt ediyoruz. Temel unsur bu. Ee, ama Mark Rutte'nin şöyle bir e, farkı var diyelim. Bir kere Hollanda gibi bir ülkenin başbakanı iken şimdi NATO Genel Sekreteri oldu. Avrupa'daki e, siyasi partiler ailesinin içerisinde önemli bir yere sahip, etkili bir yere sahip. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da farklı siyasi partiler var, aile, hı hı, evet. Parti aileleri var. O da onlardan birisinin içerisinden geliyor. Ee, daha çok aktif siyasetin içerisinden yeni bu konuma geldi. Dolayısıyla Avrupa Birliği ile ilgili bazı konularda da, farklı noktalarda da sonuçta yani ikisinin de merkezi Brüksel. E, fiziki olarak baktığınızda e, farklı şeyler olabilir. Çalışmaların içerisindeki e, etki olabilir. Ama NATO açısından baktığınızda şeffaflık, caydırıcılığımızın e, yüksek tutulmasıyla alakalı işbirliği, savunma sanayinde hiçbir engelin olmaması, savunma sanayi işbirliğindeki ve terörle mücadelede. Hı hı. O zaman bak hatırlarsanız e, özellikle zirvelerin ortaya konduğu çalışmalarda, sonuç bildirgelerinde terörle mücadele konusunda Türkiye'nin çok ısrarlı bir tutumu vardı. Ve artık özel bir terörle mücadele temsilcisinin de olması gerektiği ortaya konmuştu. Zaten bu çalışmalarda hızlandı. Temel unsurlardan bir tanesi terörle mücadele konusunda Sayın Rutte'nin e, adaylık süreci içerisinde, yani genel sekreterlik adaylık süreci içerisinde dile getirmiş olduğu e, taahhütlerle ilgili olarak e, ve bu anlamda tüm NATO üyelerinde terörle mücadele konusunda vermiş oldukları taahhütleri yerine getirmeleri konusunda bir beklentimiz tabii ki var. Ve aynı zamanda NATO karargahında, karargah diye tabir edilir, NATO'nun merkezinde görev alacak olan e, çalışanların içerisinde hangi kademede olursa olsun tabii ki bir üst kademedeki beklentimiz ortada. Ama aynı zamanda e, farklı kademelerde görev alacak Türk e, çalışanların, Türk diplomatların, e, Türk uzmanların daha fazla olması konusunda da bir beklentimiz var. Buna yönelik olarak da e, insan kaynağımızın yeterli olduğunu düşünüyoruz. Ona göre de bir çalışıyoruz. İnşallah orada daha fazla kardeşimizin de görev yaptığını göreceğiz ama TUSAŞ ziyaretinde bakın bu önemliydi. Yani çok kısa bir süre hatırlarsanız saldırının e, gerçekleşmesinden, yapılan saldırıdan çok kısa bir süre sonra Sayın Rutte biz Kazan'da BRICS zirvesindeyken hemen Sayın Cumhurbaşkanımızı aradı. E, hem geçmiş olsun için hem de e, birlik beraberlik e, mesajını vermek için ve Türkiye geldiğinde de TUSAŞ'ı uzun bir süre ziyaret etti. Ve orada ciddi bir e, mühendislerle araya geldi, bir araya geldi. E, yapılan üretimde olan platformları gördü. E, ve şu anda artık daha yoğun bir e, Savunma Sanayi Başkanlığımızın NATO ile çalışması olacak diye ümit ediyoruz. Çünkü yani ortaya koyduğumuz çalışma net. E, bu noktada her şey ortada. E, dolayısıyla e, o işbirliğinin yükselmesi ve aynı zamanda tabii ki e, Türkiye'nin kilit noktalardaki müdahaleleriyle çözebileceğimiz uluslararası krizlerin ne kadar çok olduğunun bilincindeler. Bu noktada iyi bir işbirliği içerisinde geleceğe yürümemiz gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Büyükelçim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, önemli bilgilerdi ama e, çok hızlı bir devinim halinde dış politika ile ilgili bilgiler yine bekleriz.
Dünya çok hızlı dönüyor.
Dünya çok hızlı, normalden daha fazla dönüyor. Aslında bu soruyu size sormak istiyordum. Vaktimi de doldurdum ama bir soru daha soracağım.
Hı. Tabii.
Yine tekrar işte sizin Gençlik ve Spor Bakanlığı yaptığınızı da işaret ederek.
Tabii.
O yüzden de herkese de e, Sayın Kılıç'a Sayın Bakanım diye hitap ederler e, genel olarak. E, efendim, gençler, gençlik nereye gidiyor? Bu soru önemli bir soru.
Hızlıca cevap vermeye çalışayım.
Evet.
on beş Temmuz darbe girişimi olduğunda, o dönemde ben Gençlik ve Spor Bakanı'ydım. Sizle de zaman zaman programlar yapıyorduk. O dönemde bana soruluyordu on beş Temmuz öncesi. Ya işte bu gençlik yeterince tepki verebilecek mi? Allah muhafaza ülkeyle ilgili bir sıkıntı olsa. Ben de hep şunu söylüyordum. Bu ülkenin gençliği kendi ülkesini, bayrağını, milletini, devletini her zaman korur, muhafaza eder ve gerekirse kendi canını da bunun için feda eder. on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü hainlere başını çektiği o darbe girişiminin karşısına dikilenlerin en önemli unsurlarından birisi gençlerimizdi. Hiçbir şekilde düşünmeden onların karşısında durdular. Bizim gençliğimiz her zaman iyi bir yere gider. Bizim gençliğimiz her zaman ülkesine, milletine ve bayrağına bağlıdır. Zorluklarımız tabii ki oluyor. Biraz evvel konuştuğumuz dünyanın da gelişimi içerisindeki şartlardan kaynaklanan bir takım zorluklarımız olacak ve oluyor. Hepimiz ailelerimizle de bunu yaşıyoruz. Ama sonuçta temeli sağlam olan, ülkesiyle bağı kuvvetli olan gençlerimizin ve bayrağını, bayrağı için gözünü kırpmadan şehadete yürüyecek olan gençlerimiz ve kardeşlerimiz bu milletin unsurları olduğu sürece bizim başımıza inşallah bir şey gelmez ve biz bu yürüyüşümüze devam ederiz.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.